Sevgili velilerimiz, hepiniz Zübeyde Hanım Çok Dilli Çocuk Yuvası 2023-2024 Eğitim Öğretim Dönemi Sene Sonu Etkinliği ve Mezuniyet Törenimize hoş geldiniz. Bu yıl sizlerden 3 yaşında aldığımız o minicik yıldızlarımızı büyüterek sizlere teslim edeceğiz. <laughs> Çok duygusalım o yüzden. Kusuruma bakmayın. Biz onları sizden küçücükken aldık. Kapıdan ağlayarak giriyorlardı. Büyüdüler, hep beraber büyüttük. Çok güzel eğitim verdiğimizi de düşünüyorum. Şimdi o minik yıldızlarımız elimizden kayıp gitmeyecek, gitmeyecek. Onları büyüterek size verdik. Size daha da büyüyecekler inşallah. Çok güzel, önlerinde çok güzel bir hayat olacak. Buna eminim. Sizler bizler için çok değerlisiniz. Her şeyde hep yanımızda oldunuz. Size o yüzden çok teşekkür etmek istiyorum. Şimdi minik yıldızlarımızı büyümüş haliyle sahnede göreceğiz. Sonra kep törenlerini yapacağız. Keplerimizi fırlatacağız. Öğrenci andımızı içeceğiz. Arkasından hep birlikte bir mezuniyet pastası keseceğiz. Küçük bir dans gösterisiyle de bitireceğiz inşallah. Hepinize iyi seyirler diliyorum ve kocaman alkış istiyorum sizden. Bu 3 yılın alkışı bence çok büyük olmalı. Karşınızda Yıldızlar Sınıfı.
Arkadaşlar, içimde bir telaş var. Mutlu gün bizim, zafer düğün bizim. Ölüyoruz arkadaşlar, darbeler savaşlar. Sırtımız yere gelmiyor bizim. Düşmanı cesarete, önderine karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun biz, duysun bizim bu Gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla 100 yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Sensin yolum Cumhuriyet, parla 100 yaşındasın. Yürüyoruz arkadaşlar, içimde bir telaş var. Mutlu gün bizim, zafer düğün bizim. Ölüyoruz arkadaşlar, darbeler savaşlar. Sırtımız yere gelmiyor bizim. Düşmanı cesarete, önderine karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun biz, Duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Sensin yolum Cumhuriyet, parla, parla, parla yüz yaşındasın.
Thank you for
Ses. Şimdi tek tek isimlerinizi söyleyeceğim çocuklar. Buraya karnenizi ve mezuniyet belgenizi almaya gelip sonra tekrar yıldızınıza geri döneceksiniz. Anlaştık mı? Harikasınız.
Çok terlemişsin.
Evet, başlıyoruz. Esila Taşçı.
Büyük alkışlarınızla İsile'ya. Simran Muslu.
Birinci sınıfa geçecek, ben üçüncü sınıfa geçeceğim. Yenge, ben üçüncü sınıfa geçeceğim. Birinci üçüncüye geçeceğim.
75. Yıl İlkokulu geldi sanırım aramızda. Teşekkür ediyoruz geldiğiniz için, hoş geldiniz. Masalada Topçu. Sabiha Özkan. Burak Öztürk. Zeynep Ayda Dirimeşe. Aysima Aktaş. Zeynep Ada Yılmaz. Mustafa Keçeci.
Hangi renk göstersene be.
Asil Sarıoğlu.
Ay Mustafa sen pembeyi bize ver. Sen pembeyi ne yapacaksın kız benim? Yeşili al.
Batuhan Yiğit.
Al yeşili sen. Erkek adamda pembe mi çıkar? Hayır Mustafa'ya şimdi rengi güzel çıktı. Değil mi Simran? Tamam.
Alaz Deren.
Mustafa'ya teşekkür et. Batuhan'a soralım. Ona ne renk çıkmış? Oo, ona mavi çıkmış. O zaman kırmızıyı ona ver, yeşili sen al Zeynep.
İsmail Buğra Alaoğlu.
Yeşili sen al. Sor bakayım Mustafa kırmızı ister misin? Gel.
Ömer Asaf Sarıöz.
Beyaz kız durmadı ki zaten. Anneciğim Mustafa'ya sordun mu? Hangi okula gidecekmiş?
Çağlar Yurtbay burada mı? Yok, henüz gelmedi sanırım.
Ayrılıyorsunuz.
Tamam, büyüdü.
Alo. Ekmek yok, ekmek yok.
Aha.
Evet, şimdi çocuklarımız o büyük heyecanla hazır. Sizler de hazırsanız. Önce bir öğrenci andımız var. Onu içeceğiz. Bir söz verecekler. O sözden sonra keplerimizi havaya atacağız inşallah.
Yapma ya. Ağlarım. Simran Mustafa'yla büyüyünce okulda konuşacak mısınız? Ha vaz mı geçtin? Ha, Allah'ın nasip ettiğiyle evleneceksin. Aferin.
İstediğin rengi ben alacağım.
Çocuklar, şimdi ben söyleyeceğim, siz beni tekrar edeceksiniz. Anlaştık mı? Ama yüksek sesle. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Her zaman en uslu, en akıllı, en çalışkan olacağıma, çok temiz ve düzenli olacağıma, ama yüksek sesle. Anlaştık mı? Bütün kurallara uyacağıma, her alanda başarılı olacağıma, büyümüş de küçülmüş gibi davranacağıma, önüme ne koyulursa yiyeceğime, yap dediğinizi yapacağıma, yapma dediğinizi yapmayacağıma söz veriyorum. Desem de inanmayın. Yüksek sesle. Desem de inanmayın. Çünkü ben henüz çocuğum. Ama endişelenmeyin. Sizden aldıklarımla size benzeyen biri olacağım. Ben özgür ama duyarlı. Kendisini ve çevresini seven, mutlu bir insan olmak istiyorum.
Olmak istiyorum.
Aileme ve ülkeme karşı görevlerimi yerine getireceğime, atamın izinde, yüksek sesle, atamın izinde, Cumhuriyet bekçisi olacağıma söz veriyorum. Söz veriyorum. Söz veriyorum. Şimdi üç deyince, üç deyince şapkalarımızı, keplerimizi havaya atacağız. Tamam mı? En havaya. Anlaştık mı? Bir, iki, üç. Mezunsunuz.
Kocaman alkış, kocaman alkış onlara. Aferin çocuklar size. Şimdi Tülay öğretmenimiz konuşacak sizinle.
Sevgili misafirlerimiz, tekrardan her biriniz hoş geldiniz. Öğrencilerime bir iki söz söylemek istiyorum. Canım öğrencilerim, okul hayatının ilk adımını başarıyla tamamladınız. Yolunuz açık olsun. Sizleri çok seviyorum.
Şimdi çocuklar hepinizi böyle alalım. Böyle alalım.
Alaz, indir kollarını güzel dur. Alaz.
Hanımefendi. Hanımefendi.
Alaz.
Evet, çekiyorum.
Alaz. Alaz.
Değerli velilerimiz, sizleri de alalım isterseniz hep beraber bir
aile.
Müzede heykeller her gece canlanır, insanlar gelince dona kalır. Haydi dans et durma, kimseye çaktırma, sen bir heykelsin eskiden kalma. Müzede heykeller her gece canlanır, insanlar gelince dona kalır. Haydi dans et durma, kimseye çaktırma, sen bir heykelsin eskiden kalma.
Evet.
Şöyle mi dursam, böyle mi dursam, aşağıda mı, yukarıda mı, yoksa bir arkadaşımla mı?
Müdürüm oraya girmen lazım içeride. Burada çok şey var. Biraz bu tarafa. Çok kirli. Evet. Çekiyorum. Bir saniye.
Müzede heykeller her gece canlanır, insanlar gelince dona kalır.
Teşekkür ederim.
Haydi dans et durma, kimseye çaktırma, sen bir heykelsin eskiden kalma. Müzede heykeller her gece canlanır, insanlar gelince dona kalır. Haydi dans et durma, kimseye çaktırma, sen bir heykelsin.
Dans etmiyor, çocuklar tam ortada kalıyor. Yalnız bu oyunun sonunda anneler babalar birbirinizle tartışmayın, çocuk kimde kalırsa onda. Şimdi anlatacağım. Şimdi çocuklarımız oyunu biliyor. Şimdi ellerle oynayacağız. Eller nerede dersen orada olacak eller. En son çocuğu kapan gider. <laughs> Yalnız çocuğu çok çekiştirmeyin, canları acımaz bütün çocukları. Evet, başlıyoruz. Eller saçlarda. Eller burunda. Eller kulaklarda. Çocuklara temas etmeyin. Eller gözlerde. Eller omuzlarda. Eller ayaklarda. Eller çocukta. Hayır. Bakayım kim kaptı? Anneler, babalar kim kaptı? Hadi devam ediyoruz. Ortaya bırakalım çocukları yine. Kazanan alıyor çocuğu. Biz Bakın öğretmenlerim kazanırsa biz alıyoruz. <laughs> İşi bilen kazanıyor. Evet. Devam. Eller kulaklarda. Eller bellerde. Eller göbeklerde. <laughs> Göbekleri sakla. Eller omuzlarda. Eller sırtta. Eller kafada. Eller çok. Demedim. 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 Demedim, çocuklarımızı bırakın rahat. Eller gözlerde. Eller belde. Eller kafada. Eller sırtta. Eller ayaklarda. Eller saçlarda. Eller kulaklarda. Eller omuzda. Eller... Çocuk demedim. Uygar Bey çocuk demedim. <laughs> Çocuk demedim. Eller sırtta. Eller omuzda. Eller kulaklarda. Hızlanalım. Eller kafada. Eller saçta. Eller çocukta. Teşekkür ediyoruz bizimle birlikte eğlendiğiniz için. Ayaklarınıza sağlık. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Törenimiz burada sona ermiştir. Sergimiz var. Çocuklarımızın el emeği. Sergimizi gezmenizi öneririz. Çok teşekkür ediyoruz. Burası en küçük sınıfımızın çocukların kendi elleriyle yaptıkları. Ne kadar gölge yapmaya çalışsak da. Evet, orası 4-5 yaş, orası da 5-6 yaş.
Evet, sınıfımız orası.
Bunlar kim yaptı?
Sabiha sen hangisini yaptın? Göster bakalım.
Sen hangisini yaptın?
Gel, senin sınıfın orada. Hatırlayabilecek misin hangisi senin? Bul bakalım adını. Bulalım adını.
Bulamadı. Aşağıda bak.
İşte bak bir tane tavşan bu. Göster abi, senin resmini çekiyorum. Göster.
Bana dön, bana tatlım. Bana. Bana dön. Tamam.
Öyle değil. Şöyle değil mi? Şöyle şöyle.
Evet.
Oraya bak.
Bak.
Pazarcı çadırı da getirdim ama yine de.
Evet.
Ne yapmışlar?